Merhaba arkadaşlar, Kuş Team olarak yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımızda iki tane misafirimiz var Antalya'dan. Birisi Gecem, birisi Aleshe. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Şu an
Şu an veyahut da sonra olabilir yani, sıkıntı yok.
Dur kanka, Dur kanka.
Oyun sonu daha iyi olur sanki.
Ölünce tanıtacağım kanka kendimi. Ölürsem.
O zaman bereket, söz sende.
Kanka ben öldüm ya. Ben öldüm ya.
Senin için. Spike yerinde. Orada. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Şimdi al.
Yukarıda. Niye takıma konuşuyorsan?
Düşman görüldü. Hayatım boşa gitti.
Ufuk bir şey soracağım.
Helal.
Ufuk.
Efendim?
Kanka neden adama bombayla headshot atmaya çalışıyorsun?
Kanka video çekiyoruz ya, güzellik olsun dedim.
Öyle kafasına gelince ölmüyor.
Baştan diyecek. Video değil ya, şekil olsun dedim kanka.
Info var mı?
Nice kase.
Eyvallah.
İyileşti.
Kuvvet işareti burada.
Hamam bende.
Abi Windows kim kurdu bunu ya?
Ben.
CT galiba.
Burada. Benden tarafta. Kör attı.
Hamamdan bir kişi geliyor, 78 vurdum Cypher.
Çık vur çık vur.
Bir düşman kaldı.
Işından ışından ölme.
Vandal'ı bırakmak istemedim.
Nice.
Eğitiminizi hatırlayın.
Rus'la mı girdiniz?
Aynen.
Ay, Rus demeyin ya. Bir Rus serverına girdik bir kere. Kafayı yedik. 400 pingden aşağı olmuyor.
Çok çok toksik oynuyorlar ya.
Hayır, voice chatleri de yok ya kanka.
Dur, gitme gitme. B'ye dönelim mi?
Seri dönebileceksek dönelim.
Haydi.
Birden fazla düşman görüldü.
Döndüğümüzü sanıyorlar. Hadi geri dönelim.
Mantıklı dedi bu arada. Hadi tekrar A.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Hiç de sanmıyorlarmış.
Kutu arkası var.
Bir düşman kaldı.
Heaven vardı bir tane.
Heaven öldü. Koridorda, koridorda.
Kurayım da para gelsin.
Sus sus, çaktırma.
Oo, başladı. Help please.
Help, birine can lazım. Aa. Küreyi alayım da ben... Ay, tamam sen al.
Tamam.
Ölürseniz birinizi kaldırabileyim.
Teleport kaldı diyeyim.
Yok yok bizimki.
Ben geldim.
Kuvvet işareti kurdum.
Cypher burada bir yerde kamerası var.
Bir düşman kaldı.
Ya saldırırsa enayidir büyük ihtimalle.
Dibine.
5 saniye Jett bekle. 3
Duman indi.
1.
Bana can vermekten oyun oynayamıyor.
<laughs> Birazcık. Birazcık. Yok mu gidip adamı ölmem? Var bu arada.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
AFK
Sen beyni miymiş o?
Sen kimi öldürürsün? Kanın yerde kalmadı. Şimdi öyle.
AFK.
Bence.
<laughs> Bizim AFK yine AFK.
<laughs>
İleri.
Ben A'dan ses veriyorum.
Geldi. Windows tarafı. Bereket kanka. Büyük ihtimalle içeride solda.
Viper A'da.
4 sene var.
Neden öyle yaptın?
Düşman kaldı.
Hey yavrum, hey yavrum be.
Helal helal helal. Yerde enayi silah var arkadaşlar.
Bombamı öldü lan.
Adamlar mermiye kafa attı be.
Senin ultinden kaçarken bombamı öldü.
<laughs> De.
<laughs>
Gökte ne var? Kuru sıkı.
Geldi teleport geldi.
Işınlandı biri.
Işından.
Av başladı.
Oy. Sobanın orada olduğu
İçeride kanka hala, hala içeride.
Işınlandan.
garanti.
İçeride hala içeride içeride. Kanka burada. Jett. Birine 109, birine 78.
Gelin o zaman, gelin gelin gelin, gel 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 gel. İçeri gel.
Kapat ya, kapat, boş ver. Kalsın orada.
Spike. Aa, Spike oradaymış, o yüzdenmiş. Tamam, pardon. Kusura bakma.
Bir AFK daha.
Hayır ya. Bence bu salak yine sevleyecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elimizi. Ananı s**eyim, neyse.
Abi ikisi de birbirinden kaçıyor ya. Sen de git save'le bari.
O Q ne kadar güzeldi.
Sen de git save'le, sen de git save'le.
Niye?
Işınlanırsın, ışınlanırsın.
Hoş dal. Oo. Atla çabuk.
Adam cross'uma çıkıp vurdu ya beni, helal olsun bana.
Apo. Bu taraftan git.
Yes.
Hola.
Merhaba.
Hola.
Duman indi.
Sakin ol. Ya.
Böyle inersin.
Teleport geldi.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Hanginizi alacağım? Seni mi kaldır?
Fark etmez, onu kaldır.
AFK.
Onu kaldır onu.
Bu kim?
Bu benim, diğerini kaldır.
Ayıp etti.
Spike yerinde.
Hayır hayır hayır, uçurma, hayır.
Daha da kalmadı.
Onlar al.
Bir tık dereceli girmemiz yok mu?
Abi dereceniz ne?
<laughs>
Anlamadım.
Ha, derecem yok da. Ha, gümüş birim kanka da. Dereceli girmemiz yok mu diyorum.
Tahmin et, birisi bizde dereceliye giremiyor.
<laughs> Anladım kanka.
Bir de tahmin edin, ben ne olsa ne olurdum.
Tahta.
Tahta olsa kesin tahta olurdum.
Kimse moralini bozmasın. Sizden daha kötüleri de var.
Aa, Reyna, of, vuramadım. Çaldın çocuğun şeyini, bombası ne olacak? Koş koş koş.
Alıştık biz ya.
Sağında hemen. Helal.
Apo kutunun arkasında.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçarken öldüm ya.
Orada orada. Şu.
Helal.
O değil, maç 8-0 olmuş. Şimdi teslim geliyor.
Bence el verelim.
Büyük ihtimalle.
Aynen, bir el versek mi?
Yok, FF verecekler büyük ihtimalle ya. <laughs> Verilir inşallah.
Apo gel rushlaya kapo. Direkt uçacağız ha.
Rajbi, Rajbi.
<laughs>
Dabay dabay.
Hiç durma koş. Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Cehennem geliyor.
Anan, tek mi kaldık?
Gerçekten soldakini görmedin değil mi?
Görmedim kanka.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
<laughs>
Ulti attı ya. Ultisinden kaçayım derken zıplayınca vurdu. Helal.
E?
Biz ne yapıyoruz?
B, B gidin, B gidin.
Bilmiyorum.
Bence bekleyin, göstermeyin, A'ya gidin.
O da mantıklı.
Bence de. Dönüyoruz sansınlar.
Bence Alt ve F4 tuşuna basın.
Hayır. Geri gel.
Dağ taşa sıktım.
İyileştiriyorum.
Çok az canın var sence.
Kuvvet işareti kurdum.
Çünkü
Son 30 saniye.
Ya büyük ihtimalle gelmenizi bekleyecekler.
deli mi o zaman?
Artık oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Ver mehteri.
Ne ne ne.
Aynen iyi ya. Giremezsek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, onu görmedim.
Bir düşman kaldı.
Kusura bak.
Bir tane daha mı var?
Evet maalesef.
Evet.
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Neyse vandalımı al.
Ne? Ez mi?
Ez mi?
2-9.
Bir savaş daha var.
<laughs> Evet. Neden ayrı gayrıyız?
Bu vandalı hiç beğenmedim.
Av başladı.
Benim vandalımı nasıl beğenmez?
Teleport B gitti. Nice. Teleport kapı açtı, haberiniz olsun.
Ay, çok heyecan yaptım. Of ya. Önümdeki adama vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
O da B long'da. Allah ya döndürsün.
Spike bende.
Eline silah aldı.
Çayını içtin değil mi sen?
Evet.
Spike yerinde.
Torunun ultisi çay.
Çözdü ha!
Nice.
Rahat ol.
Hemen sağınızda olabilir.
Duman indi.
Aa. Dur seni kaldırayım da sen kime öldün?
Ne kaçırdım?
Arkadan gelen mi var?
Ya tam ulti açıyorum.
Biri indi.
Solunda.
Bir düşman kaldı.
Arkadan gelen mi var?
Ayakta kalan son oyuncu.
City'de sanırım.
Burası değil mi?
Evet, içeride.
Son 30 saniye.
Ne?
Uy.
Aptal gibi eğilmeseydi büyük ihtimalle alacaktı seni.
Aynen öyle.
Aynen. Eğildi.
Yarının son turu.
Ama eğildi. Helal. Yok mu Jett'e bir can vermeniz diyecektim ki.
Şimdi değil.
Anan
Uzaktan verebiliyorsan mı?
Arkanız var. Jett hemen arkana baksana. Ne, Ben...
Bakıyorum, ben bakıyorum.
Tamam.
Beni ta B-Long'da vurdu ya.
A site'dayım.
Arka geliyor, arka geliyor.
Sova'ya.
Spike'ı kur.
Kuramam, burada iki adam geliyor. İki adam buradan geliyor.
Birinin canı çok low, diğeri full.
Kaçış yok.
Of. Adam mükemmel öldürdü beni ya.
Güm.
Ben de onu öldürdüm Apo, rahat ol.
İntikam alındı abi.
Çanta yolda.
Şöyle bir saçmalık yapsam nasıl olur?
Torun City'den gelebilir ha.
Sağdan yani.
Önümde.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı.
Torun hemen bomba patlayacak ya, teleportun orada bittin hemen ha.
Ha, çözmeye çalışmış.
Sağ ol. Kaçacağım baba. Bomba patlıyorsa kaçacağım.
Taraf değiştiriliyor.
Oldum kanka.
Hayır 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 hayır.
Burada sova var sanırım. Sovayı mı aldın? Hayır, sova var.
Yok.
Burada sova olmalı. Bir şey yaptı çünkü. Oku.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Baba öldü.
Ok atıp gitmiş mi cidden?
Kuruyor.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
60 vurdum. Kutu arkası.
Ufuk soluna geçti. Tanka doğru, tanka doğru. Sağında şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama.
Bravo.
Muhasebeci adamım oğlum ben.
Diğer el sonu vereceğiz de.
FF deyince fiyat farkı geliyor aklıma.
Apo ne zaman muhasebeci oldun oğlum?
Burada ses var, haberiniz olsun. Oy, gel buraya. Aha, long da geliyor, burası da geliyor, haberiniz olsun.
Evin oldu.
<gasps> Ama şarj.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Oy.
Gerçekten çevirdilerse bu arada
Yok.
Gerçekten çevirirlerse oyunu silerim, bilgisayarımı da camdan aşağı
Onlar ben bir daha bu oyunu oynamam.
Ben de silerim.
atarım.
<laughs> Ben de silerim. Yok, bilgisayarıma kıyamam ama bilgisayarı oyunu silerim.
Onlar bu oyunu çevirsin, ben de Taksim'de çalışmaya başlayacağım.
Ben
<laughs>
geldiler.
Av başladı.
Hamam geliyor.
Bir düşman kaldı.
Sağ.
Site'da.
Site'da.
Torun koridora geçmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah alayım dedim ya.
Ucuzcu.
Bravo.
Oy.
Savunucular kazandı.
İçimizde. Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şeref nerede?
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ama Şeref ben duymadın mı?